Tutamadım.
Tamam. Kaç çıktı tansiyonu doktor bey?
Üç tiya.
Üç. Çok düşük. Çok düşük tansiyonum.
Sen kendini üşütmüşsün.
Ne yapacaksın peki? Üşüttüm, evet, biraz üşüttüm.
Neden?
Soğuk su içmişim terli terli. Ne yapacaksın tedavi şimdi?
Ne yapmam da istiyor.
İğne yapmam mı gerekiyor? Aa, yap bakalım yine o zaman.
Buradan iğne yapayım mı? Miyim?
Yapabilirsin.
Acıyor mu?
Ay çok acıdı.
Acımıyor, acımıyor.
Ay çok acıdı. <laughs> Bitti mi bitti mi?
Bana acımıyor. Daha bitmedi. Az kaldı baba.
Az mı kaldı?
Bir de kulaklarını batayım.
Bak bakalım.
Oo, kulağında hiçbir şey yokmuş.
Hiçbir şey yok mu? İyiyim yani.
Evet, iyi yani.
Çok teşekkür ederim. Bu kulağım nasıl?
İyi.
O da mı iyi?
Evet.
Evime gidebilir miyim peki artık doktor bey?
Evet, dedi bir iş dedi.
Çok teşekkür ederim beni iyileştirdiğin için.
Rica edeyim.
<laughs>
Bir de seni iyileştirdim. Ne yaptım?
İğne yaptın bana, çok teşekkürler.
Rica edeyim.
İyi günler o zaman. İyi günler.
Ya, ya, ba.
<laughs>
Ya ba.
Doktor bey, sizin adınız neydi acaba?
Benim, benim adım hmm, Doktor Bey. Senin adın ne?
<laughs> Doktor bey.
Hı?
Ben de hasta bey.
Hı hı. Bir de şuna ne yapayım acaba?
Ne yapalım acaba?
Aa, teleskopum ya kayboldu.
Nereye kayboldu?
Teleskop nerede?
Takılı.
Hı?
Buradaki ne? Ha?
Teleskop.
Aha.
Teleskop bu.
Evet. <laughs> Hadi muayene et bakalım.
Zannettim.
Ne yapacağım şimdi?
Hı?
Ne yapayım şimdi?
Işık.
<coughs> Başka ne yapayım? Öksüreyim mi bir daha?
Işık bir daha.
<coughs>
Bir daha. Aa, çok istemişim.
Aa, çok mu hasta olmuşum ben? Eyvah eyvah eyvah.
Bir daha şimdi dışarıda iğne yapayım.
E, yine mi yapacaksın?
Biraz kaldı, ne yapayım?
Nereden yapacaksın iğneyi? Karnıma. Yap bakalım.
Acıyor mu?
Çok acıdı, çok acıdı.
Acımadı. Acıdı.
Acımadı. Elin çok hafifmiş. Teşekkür ederim doktor bey.
Bu da daha Yani bu da daha çok yaptım ben.
<laughs> Evet. İyileştim mi peki ben?
Evet, iyileşti artık.
İyi günler o zaman.
İyi günler.
Güle güle.
Güle.